Ben de Rafael'i kaptım.
Abi çok eğlenceli olacak.
Splinter.
Oh, kim oldu lan April? April kim oldu? April Ozan mı oldu?
Aa, Ethem'e bak, Leonardo.
Verin küsküyü Ozan'a.
Gel değişelim, gel. Gel. Dur.
Bro sana veremem küsküyü ya, Ozan'a verelim.
Ozi al Yasin, al buyur.
Ay seviyor. Ona Splinter geldi.
Ozan Bey A'ya basalım bir kere.
E bunların özelliği Aa.
Peki Ethem abimin, Ethem abimin bir seviye olması.
Ama onu ben de bir seviyeyim. Hatta sıfırım ben.
Yo, sen sıfırsın.
Ha, ben düşük
Sen bir sıfırsın.
Ha, sen sıfırsın.
Splinter daha güçlü bak.
Eee Bahadır'a başlayacak mı?
yıldız.
Hazır mısınız?
Değiliz.
Splinter bir.
Bence de değiliz.
Hadi bakalım. Hadi yallah.
Lan hepsi üç yıldız, bir tek benimki iki yıldız.
Aha ben.
Leonardo.
Ninja Turtles, Ninja Turtles. Hadi bakalım.
Evet canım anca.
<laughs> Televizyonun karşısında bağıran çocuklar değil mi?
Oğlum ben öyle söylüyordum çünkü.
Ninja Turtles, Ninja Turtles.
Hemen hemen hemen. Ninja Turtles.
Amına koyayım. Pizzayı sevdiren oyun ya.
Bebop. Bebop.
Rocksteady ile Bebop.
O değil de beyin, o beyin mi lan o sağdaki?
Evet, beyin herhalde o.
Yok.
Kafa kafa baş baş.
Biri Rocksteady, biri Bebop normalde ikisinde.
Baş, baş, baş.
Yalnız niye üç boyutlu gözlük takıyorlar abi?
O zaman da vardı ya o.
<laughs> O zaman
Beyinde yoktu ya.
Vardı vardı.
Nerede var?
Filmde de vardı, takıyordu.
Lan daha İngilizce konuşamıyorduk.
Channel altı.
Jawbreaker.
April'ın mekan.
Ne oluyor lan?
Shredder.
O da arkada dönen.
Oğlum Super Nintendo oyunları gibi lan. Çok
Allah. Oğlum süper lan.
Dal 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 dal. Dal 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 dal. Vur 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 vur.
Oğlum ne oluyor?
Cim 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 cim.
Oğlum neredeyim?
Kim neye vuruyor?
Lan oğlum ne oluyor?
Dal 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 dal.
Allah'tan ben kırmızıyım, kendimi ayırıp ayırt edebiliyorum.
Vurmayın, ölsünler
Ölülerini bile ölülerini bile.
Lan en şanslı April'la şey ya. Splinter Usta.
Kim götümü elledi?
Dal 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 dal.
Aa piçe bak.
Ama ben yumruk lan nasıl?
Yalnız bir ara Splinter'a yürüdüm ha.
Lan bana doğru söyleyin.
Bayağı Splinter'a vurmaya çalıştım az önce. Süperi dolan süper yapsın lan.
Neyle yapılıyor?
Y ile süper açıyorsunuz.
Bak böyle. Oha çok havalı.
Adam yokken basmasaydın iyiydi.
Ananı s-
Lan dur. Bir şey bakıyordum.
Oğlum adamlar duvardan sekip geri geliyor.
Ha. Epey ulaştı.
Aa hareketlere bak.
Ha adamı çaldı.
Oha bu ne lan?
Aha mavi renk. Aa dondu, oyun dondu.
O çok grafikler yüksek olduğu için donabilir.
<laughs>
Oğlum oyunu sekiz megabit'e göre yapmışlar.
Ben kime vurduğumu göremiyorum var ya. Allah ne verirse koşuyorum.
Benim gücüm var mı yok mu, ne oldu?
Oğlum iki saattir adamı tutuyormuşum, haberim yok. Ekranın en sonundaymışım.
Ben sadece sadece X'e basıyorum, arada Y'ye basıyorum. Lambur lumbur dalıyoruz, onun bir şeyi yok mu?
<laughs>
Oğlum gücümüz nerede? Bakayım.
Bunun bir ayarı yok mu ya?
Abi o değil.
Aa, benim gücüm çok az.
Adamı öldürüyoruz ya. Adamı öldürdükten sonra dövmeye devam ediyoruz. Adam ölmüyor. Habire duvardan sekiyor top gibi.
<laughs>
Oğlum iki boyutların o laneti o.
Oğlum çok güzel lan.
<laughs>
Gücümüz nasıl dolacak?
Vurdukça doluyor.
Abi yerde pizza bulursun.
Aa Ozan April bro sen misin April?
Piz, yok pizza buluyorsun, onunla doluyor.
Kim bir April?
April, April benim abi.
Aa ben bir şey oğlum.
Süper açtı lan adam az önce gözümle gördüm.
Ben açtım.
Ben yanıp sönüyorum ya.
Lan atı. Adamı vurmayın lan.
Ay şişko adam buldum.
Aman
Aa, L T'ye basınca şey o yerini gösteriyor lan.
Aa evet.
Bence L T'ye basılı tutmak lazım.
Bence de evet öyle görünüyor şu an. L T'ye hep basılı tutmak lazım.
Ben zaten sarı olduğum için belli oluyorum.
Baksana bıraktığım gibi duvara tosladım.
Aa, achievement açtı.
Süper açın lan, süper açın.
Aynı anda süper açalım mı bir ara?
Çok süper açarım ha.
Onu boss'a yapalım. Birazdan boss'a gireceğiz.
Lan.
Tutun boss'a.
Ben sabahtan beri Donatello'ya vuruyorum ama.
Ne oldu lan, Ninja ekranı uçtu.
Eyyah dedi. Oğlum ben kendimi sprinter gibi sağa sola savuruyorum lan sürekli.
Vallahi her tuşa basıyorum ha. Gamepad'den ne basıyorum.
<laughs> Her tuşa basıyorum.
Berke bir de normalde aç dedin ya.
Aa,
Oğlum şimdi göreceğim.
Adamların içinden geçiyorum.
Bo boss'ta öleceğiz ama.
Ben öleceğim. Canımıza baksana zaten kıpkırmızı. Olay düşmanlar gözükmüyor ki oğlum.
Ben benimki de çok az.
Şurada bir pizza yapamıyoruz mu?
Bro L T'ye bas arada ayır kendini.
Bak B'ye bas. Bak B'ye basıp X'e basın bak.
Benim benim de durum çok kötü.
B'ye basıp ön, X'e basıp önce geri gidiyor sonra ileri vuruyor.
Ha evet.
Ha.
Hmm.
Evet zaten öyle oynaman lazım.
Lan tam
Aha
Pizza,
sigara içiyordum.
pizza.
pizza var.
Aa, bayıldım.
Düştüm.
Pizza yedim.
Şeye X'e basılı tutunca da döne döne vuruyor.
Aa benim brom kaldırdı beni.
L B'ye basıyor. L B'ye basınca kaldırıyor yerden. Oo bura bak göre, göre bak burada kind brother, brother diye.
Demin et düştü.
Kaldır beni
Vay
Aa sekiz mekiz.
sen de al görevi.
adam adam.
Nasıl kaldırıyoruz bunu?
L B'ye bas. L B'ye basılı tutacaksın.
Aha bastım.
Oo Apple kaldırdı.
Aa adam.
Son anda kurtardım.
Bende yok ama kaldı.
Oha aynı anda süper açtınız ama.
Oo.
Oğlum herkes ulti açtı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa bayram bayram da geliyor. İyi.
Evet. Oha.
Oğlum bu adam mor
O kafama düştü.
Göz göre göre altından geçtik ya.
mor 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 vuruyor ya.
Aha.
Adamı götürdü lan.
Neredeyim lan ben? Ha buradayım.
Aha oyun dondu.
Grafikler kasıyor işte.
Achievement açınca oyun donuyor ya.
Series X
Aynen.
A, şey söyleyeyim mi? Artı var ya, artının aşağısına basıp X yapınca falan bir şeyler oluyor. Ya da sağ X yapınca.
O artı da abi.
Her şeye basıyor.
Gamepad'i de kullanabilirsin.
Oo kaç tane kırmızı var.
Oo bak ne yapıyor?
Mikey.
R B'ye bas bak. Şu R, R B'ye bas bak şu oturan var.
Ha, benimki tavuk oluyor amına koyayım.
Benimki de oyun oynuyor. Domalıp.
Berke neredesin? Gel gel yanıma gel. Yukarıya gel gel. L B'ye bas.
Bence basmayalım. Aha.
Ey amına koyayım.
Kim süper açtı? Oha tepeme indirdiler. dokuz, sekiz, yedi.
Acaba ben vuruyor muyum?
Neyle kaldırıyorsunuz?
L B'ye basılı tutuyor.
L B.
Sağ ol canım benim.
Eline tükür. Ha.
Left. Bazen benim Splinter'sı böyle mora dönüşüyor ya. Mor bir şeyler yapıyor.
Ama Atari salonunda bunu hiç böyle
Allahu Ekber.
O altı kişi bir arada oynayamazdın ki bunu hep.
Oğlum ne oluyor lan?
İki tane var zaten joystick o zaman.
Bir şeyler yapıyorum ama ne yapıyorum bilmiyorum.
Aa pizza.
La hepiniz yemeyin, bize de bırakın. Ha iyi, hepimize verdi. İyi.
Herkese verdi, herkese.
Oldu.
Boss'a gelince herkes süper açsın, oyun kapansın amına koyayım.
Vurun kahpe.
Adamı tutup bir şey söyleyeyim, adamı tutup aşağı doğru atın bak, ekrana doğru atıyor adamı. Tutabilirsiniz bak.
Nasıl tutuyorsun ki?
Bak.
Ha gördüm.
<laughs> Gözüme,
Sattı.
Dibine girince Dibine girince otomatik tutuyor.
gözüme geldi.
Hop. Fırlatayım bunu.
Aha boss fight.
Herkes süper atsın ama.
Altı
Beyler ay- Ayağını yere sürttürdüğünde üstünüze koşuyor, aşağı yukarı gitmeniz lazım.
Süperi dolu mu?
O vakit bulursa yapar onu.
Gerçi hepimiz süper açsak.
Oha enerjisi düşmüyor lan.
Lan pezevenk bana sürttürdü ya.
Adam dip attı ama.
Vurun kahpeye vurun. Domuz
Döv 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 döv. Al köşeye al köşeye.
Sağdan sola donat.
Boşa gitti amına koyayım.
Şey
Ben de adamı karıştırdım ya.
Donat. Soldan sağa donat. Don at. Çıkar donu at. Çıkar donu at.
<laughs> Yaz adamın peşinden hepimizin koşması çok komik lan. Deli gibi koşuyoruz adamın peşinden.
Vurun.
Dal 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 dal.
Oha.
Kim düştü?
Öleceğim lan, biri beni kaldırsın. Splinter beni kaldır.
Dur lan, daha iki saniye oldu lan. on saniye sonra sekiz saniye oldu diyor ki öleceğim.
<laughs> Tokatlıyor zaten sürekli bizi.
Ama ben öleceğim, az kaldı.
Ölmüyordu lan.
Uy, içimizden geçtiler.
Hakikaten zor oluyormuş ha. Help. Help. Pizzamı ver ağzıma.
Aa kaldırın beni. Öleceğim, kaldırın beni.
Ben kaldırıyorum Uğur.
Ozan, Ozan şey gibi ya.
Kaldırmayınca ölüyor musun abi?
Faruk Eczanesi gibi anasını satayım.
Aa ben de gittim.
Ağrı kesici de attı.
Kaldırıyorum.
Aa, ne yaptık lan biz öyle?
Ee ben de gidiyorum.
Ha.
Çaktı.
<laughs>
Aa
Biz bir şey yaptık orada ama ne yaptık anlayamadım.
birbirine çaktı beşlik.
İki kişi L B'ye basınca çakıyorsun.
Düştüm düştüm.
Ben de düştüm.
Kokla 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 kokla.
Lan Ethem abi ultim var. Ultini kullan boss'a.
Oh pizza, bayılırım. O ne yapıyor lan?
Ethem abi ultim var.
Bomba atıyor.
Oğlum bokunu çıkardı bu ha vurma şeklini.
Oğlum dibine gitseydin ya.
Ulan bana denk geldi. Ne yapıyor lan, pizza veriyor.
Ağzına pizza veriyor.
Ağzını.
Öl artık.
Gel lan buraya.
Öl lan öl.
Vur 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 vur
Öldü.
Saldırın.
vur.
Oh be.
Cesedine cesedine. Vur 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 vur.
Oğlum şu
Vurun
Oh.
niklere bak amına koyayım.
kahve.
<laughs> Oğlum boss'u göremiyoruz ki o kadar fazla kişi var.
Lit. <laughs>
<laughs>
Ona sopanın üstünde zıplayan.
Şuna bak, total hit'e bak. bin dokuz yüz seksen beş.
Donatello işte.
Ya ben birinciyim ağlayın.
Tavuk. Splinter birinci lan.
Aha.
Yo total chaos bende.
Rocksteady geldi.
Ya büyü geldi.
yüz altmış yedi vurmuş.
Kafayı çaldı.
Ya kafası? At kafası.
Gergedan aldı gidiyor. Gergedanın kafası.
Aha Splinter'ın bak etekleri açılıyor. Bak bak bak.
<laughs>
Hayvan gibi oynuyorum ya.
Evet beyler. Nereye gidiyorum? Aşağısı var, sağ var, yukarısı var.
Yok giremiyorum.
Abi iki.
iki. Direkt iki.
Sadece ikiye girebiliyorum.